Merhaba, ben Nail Baba. Bugün bir bot şişirdim. Botlar denizde yüzer. Bakın önünde bir çapa var. Burada bir konsol var. Hız göstergesi, pusula, yakıt ibresi. Burada da gaz vermek için bir kolu var. Hey, içerisi boş. Hadi içini su dolduralım. Tabii gemilerin içerisine su dolarsa ne olur? Batarlar. Ama biz bununla oyun oynayacağız. Hey, bu bir gemi. Gemiler karada gidemez. Suda yüzebilirler. Burada bir dümeni var. Dümen ile gemi sağa sola gider. Burada yelkeni var. Yelken sağa sola hareket eder. İçerisine rüzgar dolunca da ileriye doğru gider. Yelkenli gemiler su taşıtıdır. Bu bir kamyon. Kamyonlar kara taşıtıdır. Acaba o da mı yüzmek istiyor? Hayır hayır, o karayolu taşıtı. Bize parçalar getirmiş. Rengarenk parçalar. Bakın bakın, burada bir matkap var. Burada da vida. Ve daha birçok vida. Anladım. Bu vidalarla parçaları birleştireceğiz. Hadi işe başlayalım.
Bakın çok güzel bir vapur oldu. Burada iki tane bacası var. Hadi onu da yüzdürelim. Vapur su taşıtıdır. O da suda yüzer. Hadi buradaki parçaları birleştirelim. Bakalım ne olacak? Bu bir denizaltı. Bakın üstünde periskopu var. Suyun altına girince periskop yukarı çıkar ve suyun üzerinde neler var her şeyi görür. Deniz altında macera yapmak için çok güzel bir deniz taşıtıdır. Hadi onu su altında yüzdürelim. Hey kamyon! Başka bir şeyler daha getirdi. Rengarenk tekneler. Hadi onları da yüzdürelim.
Sarı tekne, yeşil tekne, kırmızı tekne, mavi tekne. Wow! Bu da ne? Kocaman bir gezi teknesi. Motor yat. Üstünde sörf tahtaları var. Havuzu var. Bakın bakın. Burada kaydırak da var. Bu da suda yüzer. Çünkü bu bir su taşıtı. Hadi yüzdürelim. Wow! Kocaman bir antik savaş gemisi. Burada bakalım neler var. Altında cephanelik. Önünde mayın toplamak için bir alan var. Düşman gemilerini vurmak için toplar var. Arkasında askerlerin yatması için bir alan var. Bu da bir su taşıtı. Ama bu su onun yüzmesi için çok az ve burası çok küçük. Hadi onu denizde yüzdürelim.